Haydi bakalım. Yayınımız başladı. Evet, öncelikle VR korku yayınının bir özetini yapmış. Gırt. Gırt kardeşim bir özet yapmış. Bakalım ne yapmış.
Bak gördün mü? Ses yaptığımız zaman bu algılıyor. Bir daha yaparsak adam geliyor. Siktir git. Kağıt okuyorum da. Bak oraya tornavida gitti. O tornavida gitti. Şimdi o tornavidayı almamız lazım. Tornavidayı almak için ne yapabiliriz? Tamam bak. Amına kodum kanka. Alamıyorum. Hah tamam.
Şerefsiz el titremesini de koymuş.
Şimdi gel ananı sikerim seni. Götün yiyorsa karşıma çık orospu çocuğu. Adamı deşerim ha. Ananı sikerim seni. Götün yiyorsa karşıma çık orospu çocuğu. Adamı deşerim ha. Amına kodum piçi. Basmak basmak.
Abi geldiler abi.
You shall not murder.
Müder.
This 201.
Nefesim tuttum hemen.
Amına kodumun seni.
Yavaş yavaş.
Bebeğin
Oğlum bak VR harbiden siz izlediğinizde anlayamıyorsunuz ama VR cidden o ortama soktuğu zaman korkutuyor.
amına koymuş.
Salam yedim.
Kim götümü elledi benim?
Kaç. B1'e iniyorum.
Kapı kapı.
İlerleyeceğim mi böyle? Bunu bir yere mi asacağız lan acaba? Kanka biri vardır burada ya, ben gidemem amına koyayım. Siktir git ya. Ya bir siktir git oğlum, bu ne amına koyayım? Daşşak mı geçiyorsunuz siz benimle? Böyle oyun mu oynanır? Aradan maradan bir şey çıkar amına koyayım. Bu ne lan? Bir şeyi yine canlandırdık herhalde bunu elimize alarak. Bir sigara yak amına koyayım ya.
<laughs>
Ben sanki çok mu hevesliyim burada?
Sana tatbikat yapsana ben. Hızlıca girmen gerekiyor sana. Geldim.
Hızlı girmem.
Ya.
Bir yere
Bu fotoğraf ne ya? Kapat şunu amına kodum çocuğu. Kapat şunları. Ben gece tek başıma yatıyorum bu evde. Amına kodum piçi.
fırlatsana bir, kırılıyor mu?
Ayak çek.
Fırlat.
Ayak çekmiş lan.
Ses çıkıyor. Ses çıkıyor. Sen açık kalabilirsin.
Ayağı aç ayağı.
<laughs> Arkadaşlar benim ensemde şu an biri üflüyor. Amına
Burada bu arada gerçekten biri üfledi benim enseme. Büyük ihtimalle odama 3 harfliler baskın yaptı.
koyarım, ananı sikerim senin ha. Oğlum bu oyunun fragmanındaki yer. Ya ananın amı. Kanka geliyor geliyor kanka. Buraya mı geliyor?
Windows'u etkinleştir.
Buraya mı geliyor?
Allah.
Anne. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, yapma kanka ya. Kalbim attı. Ananı sikeyim.
<laughs> Bu bak gerçek korku budur. Bu harbiden altına sıçmak korkudan, anladın mı? Bu harbiden gerçek korku yani.
Kalbim attı. Ananı sikeyim. Kapat VR'ı. Amına kodumun VR'ı.
Gırtım eline sağlık.
Komşu duyuyorsa sesleri acaba neler düşündü benim hakkımda?
Komşu harbiden neler düşündü acaba ya?